Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili gençler, birinci ünitemizin üçüncü dersi olan Mevkıfu'n-nâsi mine'l-îmâni, İman bakımından insanların durumu diye tercüme edebileceğimiz Mevkıfu'n-nâsi mine'l-îmâni konu başlığımızda karşınızdayız. Hemen kelimelerine bir göz atalım. Ed-dalalu sapkınlık, dalalet, el-hidayetu hidayet, doğruya erme, eşşirku şirk, ortaklık, Allah'a eş koşma, en-nifâku, el-füsûku, el-isyanu hepsi günah, ortak anlamında bir grup kelime. En-nifâku, el-füsûku, el-isyanu. Farkları var ama detaylarına girmeyelim. Er-ribetu, er-reybetu ya da la raybe fih, elif la mim, zalikel kitabu la raybe fih, orada da geçiyor. Ribe, reybe, şüphe, eşşekku, şüphe, el istihza'u, alay etmek, alay etme, el ilhamu, ilham, ne diyorlar? Esin, esin. El küfru, küfür, el vahyu, vahiy. Türkçe olarak da kullandığımız kelimeler bunlar. Hemen terkiplerimize bir bakalım. Terkiplerimizde nüzul ve marife isimle birlikte karşıdaki parantez içinde marife isim yanına getireceğimize göre bizden izafet terkibi isteniyor arkadaşlar. İzafet terkibi. Yani isim tamlaması. O zaman peşinen bunların harekesinin mecrur olması gerekiyor. El-vahyi, vahiy, el-cibrili, Cibril, el-Kur'ani, Kur'an. Yine bildiğimiz kelimeler. O zaman nüzulül Kur'ani tabiriyle bir terkip oluşturmamız gerekiyor. Nüzulü Cibril'in, Cibril'in nüzulü, böyle bir tabir yoktur. Nüzulül vahyi olabilir ama yaygın kullanım muhtemelen metinde de o geçecek. Nüzulül Kur'an. El münafikune, münafıklar. <clears throat> Yuhfune, gizliyorlar.
Burada bir isim cümlesi terkibi oluşturulmuş. Bize şurası müpteda, müpteda, burası da haber fiil cümlesi olarak gelmiş. Yuhfune gizliyorlar. Kim gizliyor? Hüm. Onlar. Cemaat vavı. Peki bize ne gerekecek? Mansup bir isim gerekecek. O zaman bunlar peşinen fetha olarak görmem gerekiyor. El kufra, el akidete, el davete. Şimdi neyi gizliyorlar? Tabii ki münafıklar küfürlerini gizliyorlar. El munafikune yuhfune el kufra. El mu'minune marife bir isim, nekre bir isim. Dolayısıyla yine bizden müpteda haber isim cümlesi oluşturmamız isteniyor. Yani müminun ismine haber olabilecek bir kelime bulmamız gerekiyor karşıdan. Münafikune, kâzibune, sadikune. Tabi müminler münafıktırlar, yalancıdırlar, sadıktırlar, dürüsttürler. Dolayısıyla müminleri bu iki kelime ifade edemez. Dolayısıyla sadikune'yi getirmek gerekir. Burada bir hususu hemen hatırlatayım. El mu'minune merfu'un bil vavi cem'un muzekkerun salimun. Sadikune merfu'un bil vavi cem'un muzekkerun salimun li'ennehu haber. Müpteda ve haberin merfu olması gerektiği bilgisi üzerine bunu söyleme gereği duydum. Çünkü el mu'minune es sadikune sonundaki nunun üzerindeki fetha harekesi bizi aldatmasın. Cemi müzekker salimlerin ref hali vav ile olmaktadır. Fi kulubihim, onların kalplerinde vardır. Yine burada bir isim cümlesi ancak öne geçmiş bir haber, mukaddem haber. Burası haber, haberi mukaddem. Öne geçmiş haber bize nekre bir müpteda, müpteda nekre olursa, haber de şibih cümle olursa haber öne geçerdi. Kalplerinde şekk, merfu olacak bunlar. Şekkun, maradun, ricsun. Şekkün şüphe, maradun hastalık, ricsun pislik. Fi kulubihim maradun, Kur'an-ı Kerim'de de ayetlerde birkaç yerde geçer. Kalplerinde hastalık vardır. Fi kulubihim maradun terkibiyle isim cümlemizi oluşturmuş oluruz. Evet. <clears throat> Metnimize bakalım. Yekulullahu Azze ve Celle ve izâ mâ unzilet suretun feminhum men yekulu eyyukum zâdethu hâzihi îmânen feemmellezîne âmenû fezâdethum îmânen ve hum yestebşirûn ve emmellezîne fî kulûbihim maradun fezâdethum ricsen ilâ ricsihim ve mâtû ve hum kâfirûn. Sadakallahul azim. Tövbe 124 125. Ve izâ mâ unzilet, indirilince, indirilmeyi görsün. Suratun, bir sure. Allah Teala şöyle buyuruyor. Bir sure indirilince feminhum, şimdi insanların iman karşısındaki tutumu, durumu onu anlatıyor ya konu başlığımız. Minhum, feminhum men yekulu. Onlardan bir kısmı, min burada mini ba'diye. Onlardan bir kısmı men yekulu, şöyle söyleyen bir kısmı vardır. Yani insanların bir kısmı bir sure indiği zaman şöyledir. Eyyukum, sizin hanginizin zadethu hâzihi, bu sure sizin hanginizin imanen, imanını artırdı. Bir kısmı böyledir. Bu sure sizin hanginizin imanını artırdı? Şüpheye dayalı bir yaklaşım. Peki. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا, iman edenlerin tutumu nasılmış? فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَزَادَتْهُمْ اِيمَانًا, onların da imanları artar. وَهُمْ يَسْتَبْشِرُونَ, ve onlar müjdelerler. İstebşara yestebşiru, yestebşirani, yestebşirune. Müjdelerler. Birbirlerini müjdelerler. Ayetler geldikleri zaman, sure indiği zaman imanları artar ve birbirlerini müjdelerler. وَأَمَّا الَّذ۪ينَ ف۪ي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ. Bir grupta kalplerinde hastalık olanlardır. Onlara gelince onlara ne olurmuş? فَزَادَتْهُمْ, artar, ricsen ila ricsihim. Pisliklerine pislik katarlar. İçlerinde kin ve gayızları vardır. Sure indiği zaman adeta köpek gibi kudururlar tabir caizse. Kinlerine kin, nefretlerine nefret, pisliklerine pislik katarlar. İşte onlar ve matu, öldüler. Mate, mata, matu ve hum kafirune. Onlar kafir oldukları halde öldüler.
Evet, <clears throat> iman bakımından insanların durumlarını anlatıyor. Şimdi bu ayetlerle ilgili birer cümle tefsiri mahiyetli izahat gelecek. Onlara bakalım. El mu'minune, müminler, sadikune fi imanihim, imanlarında sadıktırlar, dürüsttürler. Ve yefrahune bi nuzulil Kur'ani, Kur'an'ın inişiyle sevinirler, inişine sevinirler. Feriha bi ile kullanılır bu arada, bunu görelim. Yefrahune bi nuzulil Kur'an'ı, Kur'an'ın nüzulüne sevinirler. Terkibimizde geldi bak yukarıda. Kur'an'ın nüzulu demiştik. Nüzulil Kur'an. Bi nüzulil Kur'an'ı. Başka ve yezdedune imanehum, imanları artar. Başka ve se yefrahune. Burada se yefrahune, muzarinin başına sin geldiği zaman ne anlamı katardı? Gelecek zaman anlamı katardı değil mi? Dolayısıyla sevinecekler. Feriha bi harfi cerimiz yine geldi bakın. Bi duhulil cenneti, cennete girmelerine de sevinecekler. Demek ki müminlerin ayetler karşısındaki tutumu nedir? Bir, sadakat, dürüstlük, samimi bir şekilde o ayetlere bağlılık. İki, Kur'an'ın nüzulüne sevinirler ya da surenin, ayetin inişine sevinirler. Üç, imanları artar. Dört, ahirete taalluk eden bir mevzu bu da. Bu tutumları karşısı neticesinde seyefrahune bi duhulil cenneti, cennete girişlerine de sevinirler inşallah. Bu samimiyet ve bu sevgi, bu bağlılık karşısında neden olmasın? Ancak bugün Müslümanlar ayetler karşısındaki tutumunu da bir gözden geçirmeli bence. Emmel münafikun, münafıklara gelince, emmel münafikun feyu'linune el İslam'e, a'lene yu'linu, muzarat harfiyle gelmiş muzari fiil ve feyu'linune ilan ederler. Neyi? El İslam'e. İslam'ı, Müslümanlıklarını ilan ederler. Başka ve yuhfûne el kufra, küfrü, inkarı gizlerler. Başka ve yakdûne kada yakdu yakdiyâni yakdûne, geçirirler hayatahum, hayatlarını geçirirler. Nerede? Fil fusuqi vel isyan, fısk ve isyan içerisinde geçirirler. Fısk biraz daha çaktırmadan, bilinçli günah işleme işi, çaktırmadan fasıklık.
İsyan ise asilik yaparak, göstere göstere, baş kaldırarak günah işleme işi. Ve yemutune kafirin, ve kafirler olarak da ölürler. Münafıkların durumu demek ki ayetler karşısında veya sure karşısındaki genel görüntüsü nasılmış? Bir Müslümanlıklarını ilan ediyorlar. Küfürlerini gizliyorlar. Fısk ve isyan içerisinde hayatlarını geçiriyorlar. Emmel müşrikûn, müşriklere gelince, şimdi müminler, münafıklar ve müşrikler üç sınıf iman tutumundan söz ediyor bu metin. اَلَّذِينَ يَجْعَلُونَ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Bu burada ilahen diye işaretleyelim arkadaşlar. İlahen ahara. Başka bir ilaha, Allah'la beraber başka bir ilah edinirler. اَلَّذِينَ يَجْعَلُونَ, muzari bir fiil. Yec'alûne, edinirler. Ma'allahi ilahen ahara. Şimdi demek ki müşrikler Allah'ı ilah olarak kabul ediyorlar ama beraberinde başka ilahlar da ediniyorlar. İşte şirk burada ortaya çıkıyor. Fehum kel munafikine. Onlar münafıklar gibidirler. Yakdûne hayatahum, hayatlarını geçirirler. Fil fusuqi vel isyan, fısk ve isyan içerisinde geçirirler. Sanırım metin anlaşıldı. Metinle ilgili etkinlikleri, anlamı etkinliğine hemen bakalım. Nakış zümelâeke fil es'ileti müste'inen bin nassi. Parçayı kullanarak soruları arkadaşlarınla tartış. Şimdi men ellezîne yakdûne hayatahum fil fusuqi vel isyan. Fısk ve isyan içerisinde hayatlarını geçirenler kimler? El munafikûne vel müşrikûn. El munafikûne vel müşrikûn. Hel yucedu delilun ala ihtilafin nâsi fil imani? Uzkurhu. İman konusunda insanların ihtilaflarına delil bulunur mu? O farklı tutumlarına delil bulunur mu? Naam diye bir cevap bekliyor çünkü. Hel diye sormuş ya. O zaman üzkurhu, onu zikret diyor. Hemen inen ayetimiz bu. Metindeki ayetimiz bunun cevabı. İzâ ve izâ mâ unzilet sûretun feminhum men yekûlu eyyukum zâdethu hâzihi îmânen feemmellezîne âmenû fezâdethum îmânen ve hum yestebşirûn ve emmellezîne fî kulûbihim maradun fezâdethum ricsen ilâ ricsihim ve mâtû ve hum kâfirûn. Evet, bu ayet insanların iman karşısındaki tutumlarını ve farklılıklarını bize en güzel bir şekilde izah ediyor.
Peki. Qarin beyne mevkifil mu'minine ve mevkifil münafikin. Münafıkların durumu, tutumu ile müminlerin tutumu arasını karşılaştır. Qarane beyne ile birlikte kullanılan bir yapıdır gençler. Qarane beyne. İki şey arasında karşılaştırma. Qarane beyne ve kalıp bir yapı. Karin beyne mevkifil müminine, müminlerin durumu ile mevkifil münafikin, münafıkların durumu arasını karşılaştır. Mevkifil müminin, mevkifil münafikin. İman karşısında veya ayetler karşısındaki tutumu. Şimdi hemen ayetten ve metinden hatırlayarak buraları dolduralım şimdi. Müminlerin tutumu nasıldı? El mu'minune sadikun. Sadikun idi. Başka yefrahune, yefrahune seviniyorlardı. Başka ve yestebşirune, birbirlerini müjdeliyorlardı. Yestebşirune, yestebşirune, birbirlerini müjdeliyorlardı. Başka zâdethum imanen, yezdadu imanuhum ya da zâdethum imanen, imanları artıyor idi. Zâdethum ayetler artırıyordu imanen, onları iman bakımından. İmanen. Evet. Peki münafıklar ne yapıyorlardı? Münafıklar yu'linûnel İslam'e, İslam'ı ilan ediyorlardı. Yuhfûnel kufra. Yuhfûnel kufra. Küfrü gizliyorlardı. Ve yakdûne el-isyan, el-fusuqa vel-isyan. Yakdûne fi hayatihim, hayatlarını geçiriyorlardı. Nerede? El-fusuqa vel-isyan. El-fusuqa vel-isyan. Hayatlarını fısk ve isyan, vel-isyan.
Vel asyan. Fısk ve isyan içerisinde geçiriyorlardı. Peki, altıncı etkinliğimizde bizden ne? Ekmil el faraga fîmâ ye'ti. Yec'alûne kılıyorlar, yapıyorlar. El cennete, sadikûne dürüsttürler. El Kur'an, Kur'an. Şimdi bu kelimeleri boşluklara, şurada verilen cümlelerde boşluklara uygun olarak yerleştirmemiz bizden bekleniyor. Tamam. El mu'minune fi imanihim. İmanlarında müminler neydi? El mu'minune. Hatta şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4 diyelim. O zaman 3 numara buraya gelir. Sadikune. El mu'minune sadikune fi imanihim. Ve yefrahune bi nuzuli. Neyin inişine sevinirler? 4 numara buraya. Bi nuzulil Kur'an'ı. Kur'an'ın inişine sevinirler. Ve yezdadune imanen. İmanları artar. Ve seyefrahune. Sevinecekler. Muzarat harfinin başına, muzari fiilin başına sin gelmiş. Sevinecekler. Bi duhuli feriha bi duhuli. O zaman ne gelecek buraya? 2 numaralı cennet kelimesi. Bi duhulül cenneti. Cennete girmelerine de sevinecekler. Emmel müşrikune. Müşriklere gelince. Fehum onlar nokta nokta ma'allahi ilahen ahar. Allah'la beraber başka bir ilah ne yapıyorlar? Ediniyorlar. Bir numarada buraya gelecek. Evet, böylece metnimizi, cümlelerimizi anlamlı hale getirmiş olduk. Eksiklerini verilen kelimelerle tamamlamak suretiyle. 7. etkinliğimize bakalım. Burada bizden ne isteniyor? Da işareten sahihaten emamel ibareti sahiha ve işareten hatiaten emamel ibareti gayre sahiha. Doğru olmayan cümlelerin önüne X, doğru olan cümlelerin önüne tik koyalım. Neye göre? Parçaya göre. Yukhfi el munafikune el kufra. Münafıklar küfrü gizliyorlar. Dolayısıyla parçaya göre de doğru bir cümle. Yuhfune diye geçiyordu ama orada isim önce, fiil sonra geliyor. Burada küçük bir bilgi verelim arkadaşlar. Eğer isim önce, fiil sonra gelecekse, yani isim cümlesi müpteda ve haber fiil olarak gelecekse, bu durumda fiil isme hem sayı hem cinsiyet bakımından uymak zorunda. İsim önce gelecekse, fiil sonra gelecekse, fiil hem sayı hem cinsiyet bakımından fiile uymak zorunda. Peki Eğer fiil önce gelirse, önce fiil sonra isim gelirse, bu sefer fiil sadece cinsiyet bakımından uymak zorunda, sayı bakımından uymak zorunda değil, sayı bakımından müfred olur. Fiil sayı bakımından müfret olur cümle başında ise. Önemli bir kural sevgili gençler. Dikkatle notumuzu alalım. Fiil cümle başındaysa sadece isme yani faile cinsiyet bakımından uyum sağlar. Fiil müfrettir. Ama isim önce ise fiil sonraysa hem sayı hem cinsiyet bakımından isme uyum sağlamak zorundadır fiil. Burada fiil başta olduğu için bakın el munafikune çoğul ama yahfi müfred olarak gelmiş. Sadece cinsiyet uyum var. Münafikun müzekker, yuhfi de müzekker. Tamam. Peki. El munafikune yec'alune. Bakın burada verdiğimiz ikinci, şuraya ikinci, şuraya birinci kural diyelim. Burada da birinci kuralımıza örnek var bakın. İsim önce geldiği için çoğul gelmiş, fiil de çoğul gelmiş. Sayı bakımından uyuyor. İsim müzekker, fiil de müzekker. Birinci kuralımıza göre de bu ikinci cümlemiz uygun. El munafikune yec'alune ma'allahi ilahen ahara. Başka ilahlar Allah'la beraber başka ilahlar edinirler. Bu cümle yanlış. Ne olacaktı? El munafikune değil, el müşrikune olacaktı. Ellezî fî kulûbihim maradun. Kalplerinde hastalık olanlar, hüm el mu'minune. Onlar mümindirler. Hayır, hüm el munafikun olacaktı. Dolayısıyla bu cümlede yanlış bir cümle. Evet, metnimizi ve metinle ilgili pekiştirme etkinliklerimizi tamamlamış bulunuyoruz. Bir başka video ile buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Eğer bu çalışmamızı beğeniyorsanız beğeni atmayı, abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, Arapçaya ilgi duyan tanıdığınız, bildiğiniz eş, dost, arkadaşlarınızla videolarımızı paylaşmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize başarılar diliyorum.